Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MY Cafe videosunu çekiyorum. Bu arada bu yeni garsonum Victoria. Özel bir şey ister misiniz dedim. Yıldız anasonum yok. Biriyle konuşalım. Ne sipariş etmek istersin? Latte. Peynirli kek. Vanilya dondurma herhalde. Vanilya dondurma işte siparişiniz. Peynirli kek istiyor. Bir de bu da latte istiyor. Peynirli kek sorun değil de. Vanilya dondurma. Sipariş etmek istersiniz. Tarçınlı cupcake'i hemen verebiliyorum. Ben kime sormuştum bunu? Hı. El sallıyor. İşte siparişiniz. Mari, sipariş etmek istersin? Tarçınlı cupcake. Bu oyunda en sevdiğim müşteri kim diye sorarsanız ben Mari derim.
İkinci Bil. Bil bana her gün soru soruyor. Ben de bilmeye çalışıyorum. Teknolojiyle çok alakası var. Onunla uğraşıyor. <laughs> Özel bir şey ister misiniz diye sordum. Anason ve tarçınlı öyle cupcake. İşte özel siparişiniz. Bunlar için çok pahalı arkadaşlar. Bunlar çok pahalı. 200-139 liraya çıkıyor ve veriyorlar. Özel bir şey gül espresso. Gül. Espresso zaten bekliyormuş. Ama iki verelim değil mi? Heh. Ne olacakmış? Gül espresso. İşte özel siparişiniz. Bak 119 verdi buna. Böyle çok daha para kazanabiliyorsunuz. Bir özel bir şey ister misin? Bu da polis. Vanilyalı dondurma. Siparişi verdim. Oo. Bunu şu an veremem. Ne? Gitti. Geç kaldım. Ne sipariş etmek istersiniz diye soracağım ama Soracak da kimse kalmadı. Heh. Sütlü Americano. Şu tariflerden bakalım. Americano. Heh, tamam, kolaymış. Americano vermeyeceğim. Americano istemiyorum. Hayır. Sakın garson almasın onu. Mari Midi. Kime sormuştum ben onu? Aa. Americano isteyen biri vardı. Neyse. Allah Allah, kafamızı buna yormayalım. Ne sipariş etmek istersin? Americano. Ne sipariş etmek istersin? Latte. Latte, latte. Daha ne istiyorsun? Vanilya dondurma. Üf. Tarçınlı cupcake. Tarçın. Bu arada arkadaşlar benim aklıma neden gelmedi bu? Sade ürünler diyelim. Karanfil koyacağım. Papatya da koyabilirim. Papatya koyacağım. Papatya. Şuraya koymak istiyorum. Burada karanfil var. Oraya da mı koysam papatya? Papatya, papatya.
Tamam. Her yere papatya koymayacağım. Karanfil de koyalım. Karanfil 25 TL. Koyabiliyor muyum buraya? Tamam. Buraya koy. Konulmasını da şu masayı bir temizleyelim. Tabii o benim sorumluluğum değil. Oraya konulmayacak. Hayır. Oraya da koyalım karanfil. Buraya koyalım hadi. Oraya papatya koymuştum. Evet. Her yer karanfil olacak. Olabilirse. Olabilirse. Ben nereye koydum? Şaka gibi ya. Papatya istiyorum. Sade ürünler dedim. Saat 990 TL. <laughs> Şaka gibi değil mi? Bence şaka gibi. Bunu buraya koymak istiyorum. Buraya konulmuyor mu? Neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay. Bundan daha çok MY CAFE videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. MY CAFE videosu gelsin diye. Görüşürüz.